ya Allah. Kış kışsınlar, kış kış. O buradaydı o. Fatih'i gördüm az önce. Atakan sen beni tehdit mi ediyorsun? Benim de parası olduğumu öğrenirlerse işimiz biter. Al götür Emisan ya, yar, al götür Emisan. Otur lan otur. otur kafamı taşına attırma beni. Çıkıyor dışarı. Sen de otur lan rüzgar. <laughs> otur vallahi yar çizim cilt suratına. Oğlum demek yaşıyorsun ha Allah'ım sana şükürler olsun. <laughs> Alışmış kudurmuştan beterdir. Hem şunun şurasında 15 gün sonra ülkene dönmüyor musun? Bildiğim kadarıyla gün çiçekli çıkmıyorsunuz. Ne iş? Yok çıkmıyoruz. Ama ona karşı özel bir şeyler hissediyorum. Aşkımızı üç kuruşa sattın C. Şimdi şu düştüğüm duruma bak. Niye öyle bakıyorsunuz? Makyajı mı attı yoksa? Kim şimdi bu ya? Demek Atakan'ı tanıyorsun Zeynep ha? Onun numarası neden Güç şeyin telefonunda kayıptı? His Yedili yeni gününde yeni bölümüyle Pazartesi akşamı Show TV'de. Show başlıyor.